Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merve, Ela,
Göknur. Sizlerle beraber.
Sucuk mangal yiyoruz değil mi Murat? Neredeyiz? Neredeyiz Ceylin? Nereye geldik? Bura nere? Şarkışla değil mi?
Evet.
Sivas Şarkışla'dayız.
Atlayın.
Aa, bu abim mangal yaptı bize. Beceriklimiz bizim.
Ver ver ver, onu da ver bize.
Al Ceylin.
Bu da oğlum yardım ediyor. Evet. Evet, sucuk arası mangal. Bu da dayım. Ekmek arası mı sucuk teyze? Evet, doğru söyledin. Bak bu da tazımız.
Ne yapacaksın tabaktan? İşte şunu açıyorum.
Murat, Sivas'ı seviyor musun?
Yeşil biber verebilir miyim? Halama bana
Hala YouTube kanalına çıkacaksın, haberin olsun. Bu da Göknur'umuz, fıstığımız. Evet abla. Güzel bir şeyler söyle. Sakın kötü bir şey deme. Kanal atacağım.
Bana yarım verin.
Yarım işte, yarım işte.
Yok yok, daha yarısı.
Allah.
Ha, yediğini yemediğini koy
Abi niye yemezsen ben yerim ha.
Ha geç koy oraya.
Atlayın.
Kaan hadi kendine. Şunu da koy Kaan'ı.
Yavaş.
Tamam bir daha koyalım mı?
Bu benim oğlum.
Almayan kim? Parmak kaldırsın bakayım.
Isır ısır ye ye. Umut ye bakayım, bana bak ye Umut. Yiyin çekiyorum ye.
Aldığımızı verdiğimizi.
Umut ye.
Abi Göknur almamış.
Göknur var, Osman var, ben varım, Ela var.
Getir abba. Ben şunu da bana koy.
Murat hayır.
Yok yok yok.
Küçücük koydu.
Vallahi yesim yok lan.
Var mı almayan? Almayan var mı?
Biz bir yere gittik mi 20 kişi gideriz en az.
Az kişi olmayız biz.
Evet.
Doğayı çok severiz. Ağaçlar, yeşillik. Burası da dayımın kaz çiftliği.
Evet, dayımın kaz çiftliği var doğru burada. Kaz çiftliğine geldik. Biraz sonra biraz yemek videosu olduğu için önce yiyenleri çekeyim. Hala dişler var mı? Yiyebiliyor mu? Sıkıntı yok değil mi?
Yok yok.
Tamam.
Sağlam.
Tamam. Afiyet.
Dayımı tanıştık.
Bu da dayımız. Dayımın işte kaz çiftliği. Afiyet olsun dayıcığım.
Teşekkür ederim.
Dayı bura nere?
Ellerinize sağlık.
Dayı bura nere?
Sivas'ın küçük köyü.
Küçük köyü. Şarkışla'ya yakın.
Şarkışla'ya yakın.
Dayı burada günlerin nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. O kadar huzurluyum. İnanır mısınız var ya. Tam 24 senedir dağlardayım.
Bak hele şöyle oturayım da.
Sus lan, YouTube kanalına koyacağım. Allah Allah. Onu denir mi?
Gel şuraya dayı. Çay doldurak gel. Nerede lan çay?
Baba arkanda.
Bana var mı?
Sen almadın mı? Ana.
Neyse bir şey değil, ben yemeyeyim.
Kim lan, ne yeme lan?
Yok aşkım, yemem.
Daha yapılıyor gerçi.
Çok iştahım yok zaten.
Var.
Yapılıyor gerçi.
Lan burada bir parça kim yedi?
Şey, Meryem teyzeme verdi. Şey.
Lan aldım.
Kız gel şunlardan hadi.
Vallahi bir helva kaldı.
Karpuz var, şey var, peynir var.
Osman çekin de kız resim çekiyor.
Dur dur. Murat'ın kanalına video çekiyoruz.
Şu açtıdan şuna koy ya soğusun.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi doğru dayımın çiftliğine gideyim. Kazları da çekelim, kapayacağız.
Canlı yayın mı yapıyorsun?
Evet, böyle dağda doğal geçimini dayım kazla sağlıyor. Ördek, kaz, tavşan böyle dağların içinde tam doğal, organik. Kazlar da bunlar. Almak isteyene de böyle paylaşayım eğer gözüküyorsa telefonu. Türkiye'nin her yerine yollayabiliyor. Böyle, evet. Bu da ördekleri. Bu sakatlanmış mı? Ha, bağlanmış. Ay. Dur gel gel çıkartayım, ay ay sakatlanmış. Heh, kuzum benim. Evet, ördekleri de burada. Her yere yayılıyorlar. Her tarafta var. Böyle arkadaşlar.